açmıyoruz. Ben 1 2 3 deyince açacağız. Gel gel gel. Ben bir, 2 3 deyince açacağız tamam mı? 1 2 3 açabilirsin. Bir, iki, o zaman bir, 2 3 diyoruz. Gözünü kapat bir dilek tut mumları üfle. Yanmıyor ama. Alkış. benim kardeşimsin. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ahmet'e. <laughs> beni seviyor musun? Çok seviyorum seni. 5 yaşında gittim. At 6. 6. 21 olmuş Ahmet. Kandırma beni. Ben sağ ol abla çay. Al. Al.